Merhaba, dolar T L sabit fiyattan işlem gördü. Hatta gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi de diye ifade edebiliriz. Çünkü hareketi artık iyice daraldı. Hiçbir işlemde olduğu yok diye görüyorum. Şimdi akşam saatlerinde bakıyoruz, burada yirmi dokuzun altında işlemler gördüğü günler oluyor ama işlemlerin açık olduğu özellikle dokuzdan on sekize kadar olan saatlerin içerisinde hareket neredeyse yok denecek kadar az diye görülüyor. Şimdi baktığımızda yıl sonu yaklaşıyor. Öncelikle Noel tatili geldiği için sonuç itibariyle durgunluk normal ama tabii en önemli konulardan bir tanesi artık hükümetin ya da Merkez Bankası'nın ya da ekonomi yönetiminin bu fiyatı artık serbest bırakması yönünde davranışı ne zaman ön plana alacağı. Çünkü baktığımızda Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmek istiyor, swapları açmıyorlar. Peki bizim amacımız ne? Yabancıları dolaşıp dolaşıp da hiçbir şekilde ülkeye girişlerini kolaylaştırmayacak mıyız? Aslında yatırım yaparken bile yabancı kuruluşları olsun, yabancı şirketleri olsun yatırım yapmalarını kolaylaştırırsınız. Biz peki bu süreçte Merkez Bankası faiz indirirken hangi yatırım faaliyetlerinin öncelikli olabilmesini ya da yabancının buraya yatırım yapmasını kolaylaştırdık? Herhangi bir şekilde böyle bir olay yok. Hiçbir yatırımı kolaylaştırmadıysak bu yabancı nasıl girecek? Sonuç itibariyle Noel Baba gibi bacadan girecek hali yok. Yani sonuçta yapılması gereken ödevleri Merkez Bankası yapıyor. Geri kalan tarafta ise hükümet tarafındaysa herhangi bir adım, herhangi bir sonuç, herhangi bir tavır göremediğimiz için de yabancı yatırımcının gelişi çok yavaş oluyor. Bunu borsadan da anlayabiliyorsunuz. Borsa gerektiği gibi yükselemiyor ya da borsaya yabancı yatırımcı istediği şekilde bir yatırım şeklini uygulayamıyor olarak görüyoruz. Peki yıl sonu beklentisi. Şimdi yirmi sekiz buçuk bekliyorduk. yirmi sekiz buçuk olma ihtimali yüksek. Ama şunu da görüyorum. En azından yıl sonu son günlerde sert hareketler olabilir. Sığ bir piyasa olacak. O sığ piyasada her işleme tabii ki uygun. Ama sonuçta şöyle olmayacaktır. otuz ikileri görmeyecektir. Ben yirmi dokuzun altına sarkma beklerim. yirmi dokuzun altına ne kadar sarkacak? Onu da artık bankaların inisiyatifine bırakacağız diyelim.